Dostlar selam. HBO önderliğinde gelecek olan Harry Potter dizisi hakkında yeni gelişmeler gelmeye devam ediyor. İlk olarak Max için duyurulan ancak daha sonrasında HBO'ya taşınan Harry Potter dizisi şu sıralar hareketli günlerden geçiyor. Dizi, Rowling'in genç büyücü Harry Potter'ın maceralarını anlatan 7 kitabının her birini bir sezon olarak uyarlayacak. Warner Bros. Discovery'nin CEO'su David Zaslav, dizinin 2026 yılında ekranlarda olacağını duyurdu. HBO, uzun süredir beklenen Harry Potter dizisinin baş yazar koltuğuna Francesca Gardiner'ı getirdi. Projenin yönetmenleri arasında ise Emmy ödüllü Mark Mylod da bulunacak. Gardiner dizinin yazarlığını ve yapımcılığını üstlenirken Mylod birkaç bölümün yönetmenliğini yapacak ve aynı zamanda yürütücü yapımcı olarak görev alacak. Gardiner, HBO'nun diğer projelerinde başarılı işler çıkarmış bir isim. Mark Mylod ise HBO için Game of Thrones ve The Last of Us gibi popüler dizilerin yönetmenliğini üstlenmiş tecrübeli bir yönetmen. Warner Bros. TV Başkanı, HBO'nun doğru kreatif ekibi bulmak için yoğun bir çalışma yürüttüğünü ve ekipte Gardiner ve Mylod'un yer almasının büyük bir başarı olduğunu belirtti. Ayrıca projenin anahtar isimlerini belirledikten sonra yeni oyuncu kadrosu için çalışmalara başlayacaklarını ifade etti. Film serisinde Daniel Radcliffe, Emma Watson ve Rupert Grint gibi isimler ikonik karakterleri canlandırmıştı. Yeni uyarlama ise tamamen yeni bir oyuncu kadrosuyla genç bir hayran kitlesi oluşturmayı hedefliyor. Dizinin ilk sezonunun her ne kadar 2026'da gösterime gireceği söylenmiş olsa da henüz ay olarak bir tarih verilmiş değil. Yani 2026'nın Aralık ayında da başlayabilir. Her sezon bir kitaba odaklanacak şekilde planlanan 7 sezonluk serinin 10 yıllara yayılacağı düşünülüyor. Harry Potter dizisi için belirlenen yaratıcı ekibi siz nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyoruz.